Kadir Bey, evinizde yaptığımız incelemelerde Akıncı'ya dair en küçük bir iz bile bulamadık. Yalnız Kadir abi, duvarlarda sanıyorum rutubetten bazı böyle e, boyalar atmış, öyle izler yakaladım ki yani.
Onları sonra hallederiz. Ee, motosikletinden de bir şey çıkmadı mı yani?
Hicabi sen nasıl Akıncı oldun? Bunca yıl bir gölge gibi kendini gizlemeyi nasıl başardın?
Yok, arkadaşlar incelediler, hiçbir ize ulaşamadılar. Ben de baktım, hiçbir şey bulamadım ya.
Anlamıyorum ya. Yani Akıncı size ne kötülük yaptı ki siz onu yakalamaya çalışıyorsunuz?
Güzel soru. Bakın Gizem Hanım, hiç kimse kendini kanunun yerine koyup kahramancılık oynayamaz. Burada biz varız. Kanun biziz. Ha bu arada ekleyeyim. Siz de eğer Akıncı'nın kim ve nerede olduğunu biliyorsanız ve bu bilgiyi bizimle paylaşmıyorsanız siz de suç ortağı sayılırsınız, ben söyleyeyim.
Ay yalnız Yılmaz Bey, ben damadım size ihbar edemem, kusura bakmayın.
Of anneciğim ya, ne damadı ya. Bunu kaç kez konuştuk seninle ama değil mi? Ben Hicabi'yi seviyorum. Benim Akıncım Hicabi'dir.
Ne? Yoksa Akıncı Hicabi mi? Doğru mu duydum ben?
Ah, siz <laughs> yanlış anladınız tabii böyle söyleyince de. Ee, ben o manada demedim. Yani benim kahramanım Hicabi'dir demek istedim. O bakımdan.
Buna sizin adınıza sevindim. Allah tamamına erdirsin Gizem Hanım. Fakat Akıncı'nın sevenleri için üzgünüm. Onu içeri tıkacağız. Söyleyeyim de.
Buna asla izin vermeyeceğim Hicabi.
Efendim, ben söyleyeceğimi söyledim. Murat Komiser, ekleyeceğim bir şey var mı?
Hayır, sen her şeyi söyledin ortak.
O zaman müsaadenizle.
Kahvaltıya kalsaydınız. Hicabi'nin menemeni bir numaradır.
Vallahi ben tokum. Artı diyetteyim.
Murat sen kalsaydın bari.
Bir dahaki sefere inşallah Hicabi.
Söz o zaman.
Söz.
Ee, Yılmaz komiser, bir şey sormayı unuttum da. Akıncı'nın yüzünü gören her kimse yirmi dört saat içinde ölürmüş diye bir şey duydum. <laughs> Ee, Bunun gerçeklik payı var mı?
Var. İnşallah Akıncı'nın yüzünü görmemişsinizdir. Çünkü istatistikler böyle bir hipotez olduğunu doğruluyor. Şu ana kadar da dört tane ölü var. Söyleyeyim de.
İnşallah istatistik bende çalışmaz.
Neyse. Afiyet olsun efendim.
Teşekkürler tekrardan.
Hicabi, e, ne duruyorsun? Getirsene şu menemenleri.
Hemen getiriyorum babacığım. Biraz sıcak babacığım. Dikkat et. Afiyet olsun. Afiyet olsun bıdığım.
Sağ ol Bıdık.
Karıcığım çok şey kaybediyorsun. Hicabi'nin menemeni bir efsane.
Çok teşekkür ederim babacığım. Sağ olun.
Şu müezzine söyle, sana ikide bir de babacım babacım demesin.
Siz de yeseydiniz menemenden anneciğim.
Anneciğim, biz evlendiğimizde kahvaltıyı da Hicabi hazırlayacakmış hep. Yani bana öyle söyledi. Bana hiç iş yaptırmayacakmış. E, çok romantik değil mi?
Hiç heveslenme kızım. Ben seni Hicabi'ye değil, Akıncı'ya vereceğim.
Of anne ya, kaç kez konuştuk. Ben Akıncı'yı değil Hicabi'yi seviyorum ve onunla evleneceğim.
Kızım Akıncı seni ve babanı kaç kez kurtardı. Bu Hicabi ne yaptı? Ne yaptı?
Ne yaptı var mı karıcığım?
Hı.
Sucuklu yumurtalar, menemenler daha ne yapsın? Hem bak, bu kızımızın kararı. Kimin ne isterse onunla evlenir, tamam?
Kabul etmiyorum efendim. Kabul etmiyorum. Ben kendime damat olarak sadece Akıncı'yı kabul ediyorum. Yani kahraman, kahraman damadım.
Of anne ama yani, of gerçekten ya.